Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Mega Easy Obby oynayacağım. Ben kaldığım yerden devam edeceğim. Yani bayağı bir yer geçtim şu ana kadar. Böyle devam ediyorum. Bazı parkurlar var arkadaşlar ve bazı parkurlar gerçekten çok kolay. Bazı parkurlar var çok zor gerçekten. Ben şu an ilk, başladık, ilk başladıklarımdan dolayı kolay bir parkur. Ben bunu birkaç kere bitirdiğim için bayağı bir elmasım var. Ee, aynı zamanda ablam da YouTube kanalına bir video çekecek. Fakat ayrı ayrı, yani ayrı ayrı çekeceğimiz için videoları, mesela ben ablam şu an bizim e, odada. Ben şu an mutfaktayım. Ee, ablam hangi oyunda hangi video çekecek bilmiyorum. Ben Mega Easy Obby'yi seçtim. Hem hiç oynamıyordum bugünlerde. Video sayesinde oynamış da olacağım. Ve geçiyorum. Ben size şöyle parkurları şöyle kameramı yakınlaştırıp göstereyim. Şöyle. Daha bir sürü yer var. Tabii ki bunun kolay yolu var. Bir yandan böyle oynarken düşeceğim diye korkuyorum. Çünkü böyle oynamak bayağı sıkıntı. Ben böyle çok video uzun olmasın diye ara ara göstereceğim. Şu an durduruyorum. Birazcık geçtikten sonra tekrar göstereceğim. Bayağı bir geçtim. Yani buralar, oralar dedim. Bayağı bir geçtim parkur olarak. Uf. Gerçekten yorucu. Bu arada eğer bu izlenip izlenirse e, yani bunun part ikisi de gelebilir. Ama şu an ben partili yapmıyorum. Yani normal bir video yayınlıyorum sadece. Yani tekrar izlenirse part bir hale gelecek. Ondan sonra bir daha yani o çektiğim video part bir bayağı izlenirse onun ikinci part ikisi de gelecek. Yani bu video çok izlenirse part biri, part bir çok izlenirse part iki gelecek. En fazla part üç diyelim biz ona. Yani çünkü part dört, part beş yani bayağı fazla uzun olması, çünkü arada sırada bizim de kafamız karışabilir. Mesela part üç yapmadan part dörde geçebiliriz ikiden.
O yüzden part üç iyi bence. Yani izlenirse part üç gelecek. Yani pardon, part iki gelecek. Bu şu an part bir gibi bir şey. Ama izlenmezse normal bir oyun diye geçecek. Şu an üç nok-, üç dakika on sekiz saniye olmuş. Geçiyorum. Bu arada benim petlerim de var. Almayı unuttum ama bir sürü var. bir, iki, üç, dört, beş tane petim var. Ama ben genellikle bunu daha çok seviyorum. Çok tatlı değil mi ya? Biz de bıraktı diyor, çok tatlış. Bundan sonra bir de e, ahtapotum var. Ahtapotu da çok seviyorum. Ahtapotumla yarışalım. Ahtapot, bu oyunla ilgili bir şey demek ister misin? Bu oyun çok tatlı bence. Ahtapot da bu oyun çok tatlı bence diyor. E başka bir şey söylemek ister misin? Lütfen bu kızların kanalına abone olup yorum atıp like atın lütfen. Bir de bunu söylüyor arkadaşlar. Bu arada Ahtapot'u da ben seslendiriyorum. Neden söyledim bilmiyorum. Fakat yani canım istiyor böyle bazı şeyler seslendirmek çok hoşuma gidiyor çünkü. Aa, hepsi boşlukluymuş ya. Ahtapot da hiç söylemiyor. Ben şimdiden söyleyeyim ki kendin yap. Ahtapot. Efendim. Burada bazı şeyleri benzetemeyebilirim. Ama birkaç parkur daha yapıp sonra videoyu bitireceğim. Çünkü çok uzun oluyor. O zaman da çok fazla sıkılmayın. Yani ara ara göstereceğim belki. Yani belki yapabilirim onu da. Çok güzel. Şu an her şey yolunda gidiyor idi. Şu turuncu parkurda geçtikten sonra floor'a geçiyoruz. Yani bir üst kata git ışınlıyor bizi. O zaman da artık videoyu durdururum. Belki ondan sonra ablamla bir yeni bir karar alıp başka videolar falan da çekeriz bu sefer. Evet arkadaşlar, geçtim. Böyle bir floor. Yaklaştırayım. Böyle bayağı bir zor. Evet arkadaşlar. Bu videoda da bizimle eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün yanımda Ahtapot'la birlikte çok güzel bir video çekmeye çalıştım. Ee, çok uzun olmasın diye beş dakikada falan bitirmek istediğimden dolayı. Ee, onun için bayağı erken bitti. Çünkü yani okullar var. Biz bu videoyu pazar günü çekiyoruz. Başka yani okul olmadığı zamanlar falan da belki çekebiliriz. İşte o yüzden yani kanalımıza abone olup like atıp ve yorum atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Ve ayrıca e, kanala abone olursanız da çok mutlu oluruz gerçekten. Ve e, bir sürü oyunlarımız var. Yani belki birinden birine denk geleceğiz. Burada Roblox hesabım göstereyim.
Bu. Sena Altra Kara X X. Abone olursanız ve bana arkadaşlık isteği atarsanız birlikte çok güzel oyunlar oynayabiliriz. Görüşmek üzere.